Kestik kestik. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hoş geldin Zafer. Işın, renkler çok
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 36. bölüm kamera arkası muhteşem görüntüler geldi. Abidin yönetmen koltuğuna oturmuş arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizler için geldim. Karışık bir kamera arkası görüntüleri arkadaşlar. Antep'ten seçilen görüntüler var. Yalı'dan seçilen görüntüler var. Bu görüntüleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. İşte muhteşem görüntüleri sizlere aktarıyorum. Bu hafta yaşanacak sahnenin, yani sezon finalinden olan kamera arkası görüntüsü Seyran, Tarık, Artuç konakta arkadaşlar. Sizler de Yalı Çapkını'nın tüm kamera arkası görüntülerinden anında haberdar olmak istiyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.
Dizi Haberleri.